Arkadaşlar bugün Melon Playground üçüncü sezon üçüncü bölümle karşınızdayım. Bugünkü bölüm başlasın. Hoca bir şey diyeceğim. Ne diyeceğim? Keşke bir gün öne laptop, telefon getirmek serbest olsa. Neyse iç sesi çıkarayım. Hmm. Keşke izin mi versem? Tamam iç sesten çıkayım. Ee, tamam izin veriyorum. Ay ne güzel laptopumla oynuyor. Lan laptop kırıldı. Oğlum, oğlum laptop, laptop kırıldıysa. Aa! Lan çocuk niye masayı fırlatıyorsunuz? Akıllı olun. Valla. Savaş başlasın. Masa kırıldı. Allah'ın oh. Lan ay. Lan alın şunu. Aa. Ee. Ee. Geberdim. Geberin. <laughs> Çocuğum bakın kaşınmayın döverim. Şş, çaktırma çaktırma. Aa. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ya öl lan. Çocuk öldü. Cinayet. Ee, ölün. Ölün geberin. Ee. Hocam kalkıyor geberiyor hocam. Kalkıyor geberiyor. Alın lan. Oh. Hocam bu ne deme? Ee, dur, çekil. Hocam ben bunları öldürmüş olabilirim ama bu melon. İyi dirit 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 di. Hocam ben kaçıyorum. Bugün buraya geldiniz ve bu zor bir parkurla karşı karşıya. Her burayı bitirdiğinizde parkuru tekrar yapıyorsunuz ve daha da ekleniyor. Ama suya düşerseniz, suya bir adımınız bile değerse bu, bu sizi öldürür. Tamam ilk ben başlıyorum. Ya senin şunu suya atayım diyorum. Ne yapıyor acaba? Abi adama elektrik çarptırdı. Abi adamın beyni, hayır bir gram bile suya değmemem gerek. Hadi onu çok da sizin yapan kişi. Heh, tamam. Şuraya çıkalım. Çıkalım. Hayır çok zor. Hayır. Tamam. Çok dikkatli. Sakın. Sakın suya değmememiz gerekiyor. Abi bir şey diyeceğim.
Abi herkes ölüyor. Ama merak etmeyin, sizden sonra başka yarışmacılar da gelecek. Hayır, gelmesinler, ben geçeyim. Abi herkese elektrik çarptırıyor. Bu ne? Abi suya basmamamız gerekiyor. Sizin koyduğunuz yarışma niye suya basmıyor abi? Çok dikkatli. Buradan buraya atla. Tamam, devam. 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 Elma geliyor mu? Ha, geliyor. Hmm, bekle. Şimdilik biraz kısa. Çok uzun değil. Tamam. Hayır. Tamam, ben bitti. Birazdan parkur uzayacak ama bunlar da geçsin sonra. Uzayacak. Ha, tamam. Abi yapma. Abi yapma. Abi. Abi. Hayır. Sıkışma. Oğlum basitmiş lan. Abi basmadım suya. Tam son saniye. Var ya. Hayır. Hayır abi yapma. Ha vallahi ölmek istemiyorum. Abi çok gencim ya. Yapma. Acırsın. Acı tamam mı? Aa, vurmadı. Bekle. Ah, ah. Ben bile vur vur sizi. Gel. Evet. Elektrik yaptır. Tamam. Kafanı uçurdum. Hoppala hadi. Hayır, parkur uzamasına izin veremem. Ah, çık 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 çık. Oh. Çok kolay lan. Easy bu. Easy easy easy. Abi tamam, hardmış. Sudan çık o. Yeni yarışmalar ve parkur uzuyor. Beni ta buradaydım. Beni başa attı. Niye? Çünkü yeni yeni yarışma çıktığı için tekrar sıfırdan uzatıldı parkur. Ve yeni arkadaşlarımız var. Bakın. Bakın bunları hatırladınız mı? Lan biz daha yeni geldik. Tamam. Hayır ya. Arkadaşlarıma bak. Ne? Hayır, hayır, hayır. Eskisini tekrar yapmaya çalışıyorum. Hayır, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Hayır, ayağımız kaymamız gerekiyor. Eski yerler, burayı hatırlıyorsunuz, geçmiştik size. Ee, devam ediyor. Bakın uzatılmış. Eskiden bakın buraya kadardı. Uzatıldı. Şöyle. Hayır. Atlayalım. Hayır. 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 Suya değdim. Maalesef. Bir kere olsa bile değmeyecektim. Maalesef. Evet.
Ne güzel yaşayıp para ödülünü ben alacaktım ama maalesef ee, öldü. Evet, öldü be. Cesetlere bakın. <laughs> Abi bin tane ceset yemin. <clears throat> Sıra bende. Uy, melonlara bak. İki tane. Bakın şurada ölmüşler. Nasıl öldünüz lan siz? Allah, hayır hayır. Ya çekil lan. Ya üçümüz aynı anda gidelim. Boş ver. Çok dikkatli olun. Hayır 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 hayır, suya değmedim değmedim değmedim. Hoş, tamam. Çok dikkatli. Oğlum bu ne ya? Ayağım kayıyor bir dakika. Evet, deneyelim hadi. Abi oyun kasıyor. Bir dakika. Bir dakika. Oyun kasıyorsa biraz boşaltak. Arkadaşlar cesetleri şey yaptı. Sildim ki yoksa kasıyordu. Devam hadi, yaparsınız. Güveniyorum üçünüze. Bu sefer aynı anda gitmeyi deniyorlar. Çok dikkatli olun, tamam mı? Üçünüz aynı anda ilk. Birbirlerinizi itmeyin he. Siz arkadaşsınız, dostsunuz lan. Hayır, hayır. Hayır. Aa, lan parmağı şu. Tamam, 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 iyiyim, iyiyim. Gelin arkamdan. Hı. Çok tehlikeli. Hayır, hayır. Hayır, ölmek istemiyorum ben. Hayır abi, çekilsene, ilerle ya, sanki yer yok. Ben de geliyorum. Hı, ay, tamam. Hayır, tamam, tamam, tamam. Hadi devam edelim. Oğlum bu ne? Bu ödülü ben kazanacağım. Sonra da üç, üçü birden geçerse de ikisi mesela birbirleriyle orada savaşacaklar. Ve bir kişi ödülü alacak. Şöyle çıkalım. Hayır, hayır, hayır. Tamam, tamam. Hayır, hayır, düşeceğim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın ki destek verin. Beni tutun, ben kork. Hmm, tamam. Şöyle. Hayır, hayır, hayır. Oo, takla tata. Çekil, çekil, düşeceğim. Hayır, hayır, düşersem var ya. Olmaz. Hayır, hayır. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Maalesef elma da veda etti. Hayır. Yani ikimiz dövüşeceğiz. Ee, ıh. Lan bu ne? Dibe mi gideceğim oğlum? Hadi, hayır, o ne? Oğlum o ne? Hayır. Değmedim, değmedim. Değsem bile burası sayılmadı. Kutu yani. Ne yapayım? Nereye atlayayım?
O gelir sonra arkadan. İlk önce ben gideyim, çok zor zaten. Oğlum bu ne? Oğlum çok zor. Bu ne? O çok zor. Şöyle. Oğlum. Oğlum karpuz da var. Abi hayır. Abi hayır abi hayır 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 hayır. Aa son. Geliyorum öldürmeye. Ben de parkur yapayım. Zaten ben yüzerek de giderim. Balık adam. Maalesef yarışmayı kaybettiniz. Maalesef yarışma kaybettiniz. Gitti. Tamam. Söyleyeyim de kon artık suya atlayabilirsin. Yarışmayı sen kazandın. Hayır ya. <laughs> Arkadaşlarım benim. Siz de ne güzel eskiden giderdik. Kermanım. Elma. Niye böyle bir şey oldu? Hayır. Nasıl böyle bir şey olur? Hayır. Melon. Ya çekil zaten senin yüzünden hepsi. Ne yapayım, yarışmaya kendiniz katıldınız. Hayır. Melon. Ne güzel. La burada gidecektik. V S atacaktık ya. Hmm. Neyse milyon dolar oldum. Neyse bay bay.